Bir kayadan duman duman, 17 metre atlayan dağ kokusuyla yüklü su. Boşluğa fırlayınca saç, düştüğü yerde üç kulaç, mavi su, ak köpüklü su. Şiirin elindesin bugün. Eski masalların bütün canlanacak birer birer. Akhallar'da bir zaman, şair, ilahe kahraman, şiirini burada içtiler. Hepsi tapardı rengine, rastlamamıştı dengine, hiçbiri mor Teselya'da. Öyle füsunludur bu yer, şiirine borçludur Homer, çünkü senindir İlyada. Eski uzun zamanların, tığ gibi kahramanların türküsüdür sesin henüz. Dağda hayat uyandıran, taşları duygulandıran bir son ilahesin henüz. Afrodit olmadan ilah, dağdan inerdi her sabah, elde gümüş hamam tası. Burada çıkardı örtüden, kimseye gösterilmeyen gerdanı, göğsü, kalçası. Altına mavi mermerin, üstüne ak köpüklerin kurt gibi saldırırdı hep. Kimseye belli etmeden hırsla kucakladıkça sen, göğsünü kaldırırdı hep. Burada Moğol, Yunan, Mısır, Med, Roma, Türk asır asır taptı döküldüğün yere. Tanrıların konakları, orduların otağları burada ererdi göklere. Söylediğim masal değil, atları, kahraman Aşil burada sulardı bir zaman. Burada gezerdi Keykubat, burada keserdi Mihridat, burada içerdi Antuan. Göğse nasıl batarsa diş, öyle derinden işlemiş taşlara Hektor'un izi. Söyle, bugün niçin, neden, bunca ilahlığında sen kulluğa almadın bizi? Halbuki bir Yunan kadar, hüsnüne her tapan kadar tapmayı biz de anlarız. Bizleri başka görmesen, hüsnü hüda kadar seven, gönlü temiz adamlarız.
Hepsini at da bir yana, bari o günlerin bana şiirini söyle tatlı su. Şiirini geldiğin yerin, şiirini eski günlerin söyle köpük kanatlı su.